Selçuklu serimizin on dördüncü bölümünden herkese selamlar. En son ne yapmıştık? Buradan Suriye Krallığını aneksledik. Böylece Haçlıların aldığı tüm toprakları geri almış olduk. Şimdi şu Sumrucuğumuza bir tane diplomat atayalım. Şu şeyi şuna transfer edelim. Çocuklarımıza alliance yapalım. Güzel. Şimdi hazırız. Oh. Tabii şimdi Empire Title'ı tutuyoruz. Burayı ikiye bölünecek kesin. Allah'ın emri. Şimdi bizim şu çocukta iki tane beylik var. İki de bizden gelecek muhtemelen. Bu arada Bizans'la barışımız ne zaman bitiyor? Bir bakalım şöyle. Bitmiş mi? Nice. Şimdi ne yapacağız? İstanbul'u alacağız. Tabii ne elay bulmuş bu? Polonya. Hoş değil. Ama sorun da değil. Biz bunu mahvetmemize rağmen sekiz binlik bir ordusu dolmuş yeniden. Bu arada rival'ımız öldü. Ee, bana ne lazım? Militerim fullendi mi? Güzel fullenmiş. Onager dursun. Hadi dursun Onager'lar. Bu arada gelirimiz inanılmaz fazla. Bunu alalım. Lifestyle perk'ümüz de geldi. Ne alacağız tabi? Ee, şuradan Assurance'ı alalım. Bu arada The Living Legend'ımız hala artıyor. Yani bir yere gideceği yok da artık. Bu arada herkes bir heresiyi kabul ediyor galiba. Herkes dinsiz oldu. Ha gayret, bu arada bana bir şey vereceğim mi? iki yüz diyor. Az kaldı. İstanbul'u alacağız artık. Bize İstanbul lazım. Paramız biriksin. Şu taraftan doğru yardıracağız oraya. Şöylece. Güzel. Savaşımız da geldi. Şunu da açabiliriz aslında. Daha iyi olabilir.
Neresi ora? Mekka değil, Opsikon değil, Optimai değil, Press. Yes. Buradan şimdi İstanbul'umuzu çekeceğiz. Yalnız bir elay daha mı buldu? Bir de bir tane de düşü. Kötü değil. Bir deneyelim gücünü tekrardan. Klasik hamlemizi yapıp bir bakalım ne kadar gücü. Bana hatta birazcık daha ordu ver de. Ne kadarlık bir ordu lazım? Şu kadar yeter. Dur. Şöyle gel. Öbür general iyiydi. Kim o? Oo, mükemmel. on K mı oldu ordu? Bu sıkıntı bak. on K olmasaydı iyiydi. Çabuk bitecek supply da. Çocuğumuz öldü. Bu arada bu bir yerlerden çıkıyor mu? Çıkmıyor. İç savaş var adamda. Güzel. Şimdi şeye doğru, İstanbul'a doğru ilerliyoruz. Burayı aldığım zaman supply limit zaten fullenmiş olacak. Buranın da çok fazla da yirmi iki. İstanbul'u düşürmemiz lazım. Tabii inanılmaz zor olacak. Ama iki kuşatma silahımız var. Mümkün. Tabii ki hayır. Eduslayamazsın beni. Ordusu var mı bir yerlerde? Ha, War Target sadece. Buradan bir esir alabilirsek mükemmel olur. Çok şeker olur. Geliyor. Oo, tam da düşmüştü. Of. No good. Tekrar buradan bir ordu çıkar artık. Patlatacağız onu. Heh. Hadi bakalım. Şimdi göreyim seni. Ya. Artist seni.
Gitti gidiyor şeyde. Bir sürü prisoner'ım var değil mi? Bunları kötü bir durumda salacağız. Aa, War Target'ı almamız lazım artık. altmış bir. Iron Constitution'da alalım. War Target şuralar zaten. Buraya gideceğiz. Orduyu splitle. Sen şöyle git. Daha doğrusu bir supply'ları yenileyelim. Sen şurayı ala dur. Sen de şöyle gel. Ne düşmüş? Spy Master. Bu arada supply şununla gitmemiz lazım oraya. Supply'ını doldurup. Supply'ı fullendi. Sen şöyle geç. Şimdi sen doldur supply. O öbür tarafa çıkmaya çalışacak. Objektifler bizde. Bir prisoner alsaydık iyiydi oradan. sekseni buldu. Şunu da al. Sen de bir şuraya git bakalım. Büyük ihtimal alamazsın da biraz caydırırız en azından. Ha, iyi güzel caydırdık. Şu orduyu istiyorum orada. seksen dört. Bir kez daha savaşta. Bu arada borca mı girdik? Aynen öyle, şu savaşı kazanmamız lazım artık. Şuna ihtiyacımız da yok da. Bunu bir disbandlayalım. Çok para gitmesin. Şuradan yeni esirler kovalayacağız. doksan altı mı olduk?
Kaçamadı Polonya. yüz. Ve İstanbul'u almış olduk. Konstantiniye. Tabii burayı kendime alacağım. Keşke bir tane daha tutabilsem de. Şimdi aa, tabii beylikler buna kalıyor. Bizantiyon Beyliği İlgazi'ye kalıyor. Bu şey mi gidiyor? Architect. Şimdi İstanbul'u elimde tutacağım. Çocuğum var mı başka? Var tabi. Sen hem şuraları alıyorsun. Bu sultanmış ha. Aa. Yanlış çocuğa mı verdik? Evet. Şuna verecektik. Neyse. Şimdi dokuz sekiz oldu. Bir toprak daha vereceğiz. Şurayı Pancikand'ı birine verelim. Öbür çocuğa. Al. İki şey varmış orada galiba. Bunu usurplayacağız para olunca. Prisoner'larımızı da salalım. Vahide. Şimdi bu build'ler çevrilecek tabi. Ayasofya'ya çevireceğiz burayı.
Neyimiz yok? bin altı yüz kırk yedi. altı yılda çevriliyor. Tabii bunu çevirmemiz gerekiyor. Ayasofya. Yani camiye. Kültürüne de başlayalım şunun. Hem faith hem kültür değişecek burada. Güzel. Burayı usurplayacağız iki ay sonra. Ver bakalım burayı. Ha, iyi düştü adamdan. Ne oldu? Haçlı Sefer mi var yine? Ah, yine Kudüs için. Yetti be. Yetmedi mi? Sayın Papa. Peki bu bununla mı savaşıyor? Ne oluyor burada? Ha, o onunla savaşıyor. İyi, kaybetsin. Bizans'la şurayı bağlamamız gerekiyor. Bir dahaki savaşa. Bu arada Komnenoslar da başa geçti. Administrator bu herifte. Yine aynı adam. Güçlü olan adam. Tabii bir pek bir gücü kalmadı artık da. Başkent Kranija'ya taşınmış. Yazık oldu adam. Eksi gelir var. Biz de Haçlı Seferi için hazırlığımızı yapalım. Savaşacağız çünkü bu sefer. Sumru. Seni güçlü biriyle evlendireceğim. Ha. Bize şunun şeyini ver de. Alliance'ını, isyan çıkmasın. Ee, reis bana bir şey lazım ya. Piety. Ayasofya'yı çevireceğiz. Şimdi faction yok. Değil mi? Liberty Liberty.
Perk'ümüz de geldi. Şuna gideceğiz. Haçlı seferini bekleyelim bakalım. kırk beş bindeyiz biz. elli üç bin. elli beş bin. Büyük savaş olacak. Olsun bir ke. Bana bir tane daha şey Alliance sağlar mısın? Bir sürü bey var da. Zaten bir kızım senin eşin. dört bin iki yüz. Sen gel bakayım. Güzel. Bizim ailemiz kaç kişi oldu? yedi yüz on bir. <laughs> Vay arkadaş, ben adınızı aklımda tutamıyorum artık. Significant Famous'a yaklaştık bu arada. Az kaldı. Değil mi oğlum, hala mı hapiste? Öbüründe ne oldu? Plague'den ölmüş. Yes, Allah protect us boy. Papa papa. Bu sefer geleceğim varsa öleceğim de var. Eskisi gibi güçsüz durumda değiliz. Rally pointlerimizi ayarlayalım. Gel bakalım. Damaskus'tan çıkmazlar. Büyük ihtimal şu taraftan çıkacaklar. Burada orduyu hazır edeceğiz. Hadi bakalım. Ally'ımızı çağıralım. Şimdi durum ne? kırk üç bine elli bin. altmış bir bin.
Atletik. Atletik mi Journaler mı? Atletik daha iyi gibi. O egzersiz aldık. Güzel. Şimdi ilk çıkan grubu patlatırsak yediriver bize. Güzel. Şimdi şunlar bir dursun. İlk çıkan grubu yenmemiz lazım. Aynen böyle. İkinci grubu wipe'larsak daha gelenler olacak. Gelenleri de direkt halledeceğiz şöyle. Yeni gemiden inmişlerken. Wipe'la geç. Çok güzel. Güzel. Şimdi vur kaç yapacağız. Gelen yok. Army'yi disbandlıyoruz. yedi tane de büyük prisoner'ımız var. Şimdilik dursunlar. Şu gereksizleri salalım. Güzel. Bunlar o tarafı şimdilik korurlar. Papayı hallettiler. Bir ordu daha geliyor. Büyük. on sekiz bin. Hemen burada bir army daha raise. Buraya toplanın. on dokuz bin şimdilik oraya yeter mi? Yeter. Bir dur sen. Uf, wipe. Shit. Katılın buraya, katılın buraya. Patladılar. Artık toplanabilmelerine neredeyse imkan yok. yirmi iki bin. Büyük büyük ordular wipe'ladık.
Ne peasant arkadaş, biz burada ölüm kalım savaşı veriyoruz. Başka var mı? Yok. Bu arada Saint'te olduk, Religious Icon'ız. Papa sal bizi artık. Alma şansın yok orayı. Büyük bir hezimete uğradınız. Son ordularını çıkardılar galiba. Biz de hemen arkadaşa bir merhaba diyelim. Hoş geldin. Güzel. Gazze'yi geri alın. Artık bize ne yeterli olur biliyor musun? Harf falan değil de şu orduları birleştir. Bize leviler yeterli olur. Şöyle beş K'lık bir ordu. Gerisini disbandla geç. Şu bağ şey Alkan bayağı işe yaradı. İki savaştır. Zibilyon esir var.
Şu kız bir dursun. Gazze'yi de geri alalım. Buranın kültürünü artık değiştirecek misin? Lütfen. on üç ay kalmış. Lan elle gidip Roma'yı mı işgal edelim ha? Bu arada var mı öyle bir deliliğimiz? Bu arada Inside of the Heaven aldık da. Ha şu. Ben gidiyorum Roma'yı işgal edeceğim. <laughs> Bizimkiler hayvan gibi zaten. <laughs> Gerçekten de gidiyorum yalnız. Oha bin yüz elli yalnız şeyi. Yalnız Roma'yı işgal etmiş bulunduk. Kim bunlar arkadaş? Başkaları da geldi buraya. Lan gidin. Ah. Roma <laughs> Roma'yı işgal etmiş bulunduk. Yağmalayın abi. Ve Crusade'imiz başarılı oldu. Ne yapıyoruz? Ayasofya'yı dönüştüreceğiz birazdan. Askerlerimizi ilk çekelim şuraya.
Hemen disband. Bu bölüm Ayasofya'yı da açalım. Ondan sonra bölümü bitiririz. Kim öldü? Rival'ım. Ve Ayasofya'yı uh, replace, no no replace değil. Aynen, Mosque'yi işgal iş, inşa edeceğiz. Ve Ayasofya'yı inşa etmiş olduk. altı yıla bitecek. Bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.